Abi bu ne? Jenny çıktı.
Nasıl yani?
<laughs> Allah ifşan. Şu an karşımda Jenny var.
Abi inanmıyorum. Like Jenny.
Evet. Herkese yeni bir videodan merhaba. <laughs> Ben geldim. Çok özlediğinizi biliyorum. Şimdi öncelikle birkaç söylemem gereken bir şey var buradan YouTube halkına. Artık düzenli video atma kararı aldım. Ben düşündüm yani hiçbir oda arkadaşım söylemedi. Kesinlikle ben <laughs> kendi öz irademle beraber böyle bir karar aldım.
Bak duruyor.
Her çarşamba saat 4'te yeni video atacağım. Ve son videom iyi izlendiği için böyle bir <laughs> karar aldım. Eğer o video hiç izlenmeseydi yüksek ihtimal bir daha video atmazdım çünkü değmiyor. Ya editliyorum videoyu hani <laughs> videoyu editliyorum ama yani izleyen yok. O yüzden ağız editlettim son videoyu. <laughs> Son video gerçekten bence çok güzeldi. Hem editörüm çok güzel editledi. <laughs> Yağcılık yapıyorum burada. Hem editörüm çok güzel editledi hem de tuhaf bir şekilde çok izlendiği için öncelikle teşekkür ediyorum. Onun dışında bugünkü video fikri ne diye sorarsanız biliyorsunuz ki benim üniversitede ikinci yılım ve dedim ki bu kadar bilgili bir insanken, her şey hakkında her şeyi bilen bir insanken neden üniversite hakkında bilgi vermiyorum diye düşündüm ve video karşısına <laughs> oturdum. Şimdi evet ilk başta en baştan başlayalım, tamam mı? Şimdi en baştan derken en dipten başlayacağım. Üniversite sınavına girdiniz. ÖSYM'ye, YKS'ye girdiniz.
Oha.
TYT'den kazandıysanız 2 yıllık, AYT'den gitmek istiyorsanız <laughs> 4 yıllık. Kendimi şey gibi hissettim böyle ders programı yapan öğretmenler var ya, şu bölümleri yazabilirsiniz.
Evet. iPad'i aldım.
Neyse. Doğu Anadolu'yu kazandıysanız gitmeyin. Karadeniz kazandıysanız düşünebilirsiniz. İç Anadolu güzel, Ege güzel, Akdeniz güzel, İstanbul Marmara diye mi geçiyor bilmiyorum. O taraflar da güzel.
Bu ayrımları orada yaşayan insanlara göre değil daha çok hayatın zorluğu ve zor hava şartları tarzı şeylerden dolayı ayırdım, yanlış anlaşılmasın, teşekkürler canımlar.
Ama onları çok bilmiyorum. Onun dışında KYK'lar siz sınavı kazandıktan yanlış bilmiyorsam 2-3 hafta sonra başvuru yapıyorsunuz ve ona göre çıkıyor. Tip 1, tip 2, tip 3 falan diye ayrılıyor onlar ama ben KYK'da kalmadığım için bilmiyorum buraları. <laughs> Neden KYK'da kalmıyorum? Çünkü benim kazandığım yerde yurt yokmuş <laughs> arkadaşlar. Buna da bakın olur mu? Hani çünkü bazen kazandığınız üniversitelerin oralarda yurt olmuyor. Benim olmadığı gibi. Ben o yüzden özelde kalmak zorundayım ama şu an kaldığım özelin de normal KYK'dan çok bir farkı yok yani. Belki KYK daha bile iyidir yani.
Ya da biz köyde olduğumuz için abi.
Ya da biz evet köyde olduğumuz için bize öyle geliyor da olabilir.
<laughs>
Neyse. Onun dışında yurt başvurusunu yaptınız. Yurt çıktı. Okey, hiçbir sorun yok. Yüksek ihtimal 4 kişilik odaya, daha kötüyse 6 kişilik, iyi bir ihtimalle 2 kişilik odalar da varmış benim bildiğim üzere. 2 kişiliğe çıkabiliyorsunuz.
Bu da rastgele diyebiliyorum ya da torpille falan gidebiliyorsunuz.
KYK'da şey fiyatını ödüyorsun. 2 kişi 4 kişi diye ayda geliyor.
Ha evet, fiyat olayı var ama o bile galiba çıkma olasılığı bile şeyle rastgele diyebiliyorum.
Ama ona mı rastgele çıkıyor?
Ben öyle biliyorum. Şimdi diyelim yurdu kazandınız, tamam mı? Yurdu kazandınız ama. Yurt çıktı size. Yurt çıkma olasılığı da ailenizin durumuna göre diyebiliyorum ben. Yani zengin bir ailedeyseniz çok beklemeyin. Fakir bir ailedeyseniz gidebiliyorsunuz. Çünkü KYK ücretleri çok uygun fiyatlı benim bildiğim üzere. Yurt çıktı. Okey, güzel, yurda yerleşirsiniz. Her şeyiniz okey. Diyelim ki yurt çıkmadı. Özellere bakmanız lazım. Özel de mi yok? O zaman ev kalıyor geri ya da pansiyon kalıyor. <laughs> Benim size söyleyebileceğim son tavsiye, eve çıkmayın. Ya da eve çıkacaksanız da bir arkadaşınızla çıkın ikinci sınıfta falan. Çünkü ben biliyorsunuz evi de deneyimlemiş biri olarak ev çok zor arkadaşlar. Yani evin hiçbir işi bitmiyor, temizliği bitmiyor, masrafı bitmiyor. O yüzden evi boş verin. Siz yurtta dilenin yani. Yurtta dilenmek daha eğlenceli. Neyse, yurt çıktı, gideceksiniz, tamam mı? Her şey okey, her şey kusursuz. Valiz olayı var. Valize bence kesinlikle çok fazla eşya alınmaması gerekiyor. Çünkü hatta olabildiğince az almanız lazım bence. Valize koyacağınız eşyayı gerçekten çok az almanız gerekiyor.
Ne diyorum?
Hani üniversiteye geldikten sonra alırsınız. Mesela hani bazen Twitter'da görüyorum işte insanlar böyle işte ne koyuyor? Ha, sıvı deterjan falan koyuyor. Hani o tarz şeyler falan koyuyor.
Ha.
Hani bence o tarz şeylere gerek yok. Hani bunu üniversiteyi kazandığınız yerden de alabilirsiniz. Bence kıyafet koyun ve yiyecek içecek bir şey, içecek <laughs> içecek.
<laughs> Kola koyun.
Mandıra koyun. <laughs> Kola koyun, Fanta koyun, Sarıyer koyun. <laughs>
Ben şöyle bir öneri yapmak istiyorum.
Yani.
Kıyafet koyun demeye çalışıyorsun yani sadece, değil mi?
Bence en mantıklısı o yani. Çünkü diğer şeyleri buradan da alırsın.
Ya zaten
Yani kazandığın yerden de alırsın ki.
yani ailenizin özel istekleri dışında çok bir şey koymayın.
Yani.
O yani çoğu şeyi buradan alıyorsunuz zaten.
Mesela benim anneannem ben gelirken şey diyordu bana, sarma koyacaktı ama şey sarma. Hani bağını koyacaktı. Arkadaşlarına sararsın falan <laughs> diyordu bana. Hani anlatabiliyor muyum?
Olur.
Hani böyle şeylere gerek yok.
Sakın.
Sararsın falan diyordu.
Yok yok ya, öyle şeylere burada hiç ihtiyacımız olmuyor yani.
Bence de biz mesela ne yiyoruz? Ya biz çok mantıklı şeyler yemiyoruz ama siz mantıklı şeyler yiyebilirsiniz.
Noodle, burger.
<laughs> <laughs> Biz noodle'a tapıyoruz yani. Sürekli noodle yiyoruz. Hazır ne varsa onu yiyoruz yani.
100, 101'deki burgeri yiyoruz.
Ha 101 ile BİM'de satılan bir hamburger var. <laughs> Hamburger var. Onu yiyoruz yani. Hani yiyecek içecek konusunda öğrencisiniz abi. Elinde sonunda yani yiyecek bir şey bulursunuz. Ona çok takılmayın. Onun için dediğim gibi valize olduğunca bence az eşya koyun ve gerekli, yani gerçekten gerekli şeyler koyun. Mesela bence diş fırçası ve diş macunu bile koymanıza gerek yok. O alırsınız.
O buradan alırsınız ya, yenisini almanız lazım zaten.
Yani duş jeli falan filan da öyle hani.
Hepsini burada ya şeye bakın.
Ve patlama riski falan da var.
Gerçekten olduğunuz şehre bakın yani. Gratis var mı?
Evet, gratis var.
<laughs> Mesela buna bakın.
Mesela bize gratis kaç? Bir saat falan hani.
Evet, bize gratis bir saat mesafede.
<laughs> Biz o yüzden bir gün gratis'e gittik ve her şeyi aldık çünkü bir daha gelemeyiz.
İki tıraş köpüğü, 3-4 tane şampuan, 3-4 tane...
Evet, arkadaşın şey yaptı böyle. Bütün parasını bitirdi bir günde.
Evet maalesef yapacak bir şey yok.
<laughs> Stok yapacağım diye. <laughs> Yani <laughs> o yüzden hani özellikle kazandığınız yere çok dikkat edin arkadaşlar ve yazarken de çok dikkat edin.
Orası nasılmış ama.
Neyse, valiz olayı da bitti. Yurda gittiniz, yerleştiniz. Çok güzel. İkinci sorun arkadaşlar. <laughs> Şimdi odanızda rastgele insanlar geleceği için hoşunuza gitmeyen biri olabilir veyahut sıkıntı çıkartabilecek biri olabilir. Veya
Sen eşcinselsin.
Yani belli oldu.
<laughs> ve yani böyle sıkıntılar olabilir. Bunu son söylediğim hariç sıkıntılı bir tipse eğer o odanızdaki kişi, şikayette bulunun. Bu kesinlikle normal bir şey. Mesela ben ilk özele geldiğimde odamdakiler sıkıntılıydı ve ben bunu ilk geceden fark ettim. Şikayette bulunmadım, odamı değiştirdim. Bence aynı şey yani. Sonuç olarak onlardan kurtuldum yani.
Şey varmış bu arada KYK'da. Ya ilk ay ya da özel yurtlarda da aynısı. İlk ay söylemezsen düzelir aranız falan filan diyorlar.
Hı hı.
Çünkü sen onu bir ay bekliyorsun ya. Bir aydan sonra karar veriyorsun. Ondan sonra gidip bunu söylüyorsun. Hani mesela ikinci ayda söyledin.
Hı hı.
O seni bir ay daha bekletiyor aynı kişiyle.
Aa, bak duyduysanız eğer yani ilk günden söyleyin arkadaşlar, yoksa nanay.
Ya ilk günde biraz <laughs> sıkıntılı ama hani çok çok sıkıntılı tipler görmen lazım. İlk bir hafta bekleyin.
Gerçekten.
Eğer sıkıntılıysa odanızı değiştirin. Çünkü eğer arkadaşlar bakın bunlar önemli.
Bence de. 4 yıl ya da aynen
Kokuyorsa, <laughs> o kişi kokuyorsa, ne bileyim duşa girmiyorsa, kulaklık takmıyorsa veya ne bileyim <laughs> bunu söyleyin.
pisse, temizlik hastasıysa, <laughs> kulaklık takmıyorsa, <laughs> bizim şeyler, <laughs> videolarınızı editlemiyorsa.
<laughs> Evet, bunları söyleyin eğer.
<laughs> Bunlar sıkıntı, odanın değişmesi gereken konular.
Ya hayır, bunlar oda içi konuşulur, halledilir şeyler ama hani konuşamıyorsan bu insanla <laughs> konuşamıyorsan bu insanla söyle.
Evet, video editleme aç. Söyle yani.
Hani hiç utanmayın etmeyin.
Konuş.
Ya da ne bileyim o insanla iyi anlaşıyorsanız ama o insan sizi rahatsız eden bir şey yapıyorsa gidip söyleyin.
Üstüme alınmıyorum.
Hayır sana demiyorum canım zaten.
Ha, alsı diyorsun. <laughs> Neyse yani öyle.
<laughs>
Bakın üniversitedeki arkadaşlarınız bence üniversitedeki en önemli şey, çünkü üniversite hayatınızın nasıl geçeceğini belirliyor bence. Bu çok önemli bir konu. Yani bu ne demek istediğim şey şu. İyi arkadaşlarınız varsa gerçekten güzel bir yıl geçirirsiniz ama kötü arkadaşlarınız varsa gerçekten iğrenç bir ortam olabilir yani. Çünkü mesela benim sınıfımda benim konuştuğum bir kişi bile yok diyebilirim yani. Benim tüm arkadaşlarım farklı <laughs> sınıflardan. Hani o yüzden dediğim gibi yani arkadaş edinin, sosyal olun, asosyal olmayın. Her tür, ama üniversitede gerçekten her tür insan var. Yani onu da söyleyeyim size.
Evet bayağı her türlü insan var.
Bayağı her tür insan var yani.
Ya köyde olmamıza rağmen her türlü insan gördüm yine ben.
Biz bak bakın biz Sinop'tayız. Bence Sinop doğal olarak çok güzel. Ben zaten Zonguldak'tan geldim ve Sinop'la Zonguldak arasında çok bir fark yok. Ben sakinliği sevdiğim için bana burası çok dokunmadı ama elbette isterdim bir bar <laughs> falan diyormuş. Bir bar, bir <laughs> falan diyormuş.
İstanbul'dan geliyorsanız köy zor arkadaşlar.
Ha evet, mesela benim oda arkadaşım İstanbul'dan gelmiş yani. Hani hiçbir biri demedi niye Gerze yazıyorsun falan diye. Buna dikkat edin bakın. Üniversite tercihi çok önemli. Siz ilk başta tercihinizi düzgün yapın, sonrası hallolur.
<laughs> 200 puan almıştım ben.
İki... <laughs> Tabii saçma ağzıma 200 puanla çok bir yere gidemezsiniz yani.
Beni Buraya gelin, burası iyi.
Ya ben normalde ODTÜ tıp seçecektim ama ailem istemedi tıp okumamı, kana alerjim var diye. <laughs> O yüzden Gerze aşçılığa geldim.
<laughs> Kana alerjim. Bir şey suyum var.
<laughs> Bir işte kana alerjim var.
Kaysın.
O yüzden Gerze aşçılığa geldim. Mutluyum ama ya ben okulumu seviyorum. Ne kadar tuhaf insanlar da olsa.
Ben de.
Benim ikinci yılım demiş miydim bunu? Yani bitiyor. Kısaca <laughs> mezun oluyorum. <laughs> Mezun oluyorum ben. <laughs> Siz bu videoyu izlediğinizde ne olacak acaba? Ya ben mezun olacağım. 4'ü uzatabilirsem uzatırım ama 4. yıl kesinlikle Akdeniz'de falan uzatırım. Uzatamazsam gider çalışırım yani. Bir daha köyde asla okumam. Ya aslında bizim olduğumuz yer tam köy değil bence.
Ya kasabadayız aslında.
Hani kasaba gibi aynen.
Ya deniz
Kasaba derken şey değil, hani böyle şeyler geçmiyor. Vahşi batı yerleri gibi değil. <laughs> Hani deniz kıyısındayız.
kıyısı. Aslında turistik olarak da bayağı yazın işlek bir yer.
Yani. Yaz evet ama biz yazda burada değildik ve göremedik onu yani.
Hiç, evet o yani bu arada ben gördüm, hikaye yapmışlar, tamam mı?
Hı hı.
Kanka bir tekne mi yanaşmış artık ve orası var ya bizim sahil.
Hı hı.
Full insan kaynıyor. Ben görmedim.
İşte biz göremiyoruz.
Sıfır gördüm yani, hiç görmedim öyle bir şey.
Biz kışta işte.
Yani kışın güzel olan bir yere gidelim <laughs> tamam mı?
Yani kışın çok önemli arkadaşlar. Çünkü üniversitenin yarısı kışta geçiyor yani.
Okul evet, evde yaşamıyorsanız
Sonbahar, kış. Yani ha evde kalmıyorsanız aslında.
yani mesela yazı burada geçirmeyeceklerse kışın aktif olan bir yerde gitmeleri daha iyi olur.
Yani evet.
Onun için biraz şehirde gitmeleri gerekiyor.
Onun için gerçekten yani seçtiğiniz yer çok önemli. Puanınız düşükse eğer sınava tekrar hazırlanın. Kesinlikle <laughs> kurtulmak amacıyla bakmayın.
Yo, ben mutluyum bu arada. Ben kurtulmak için geldim.
Ben de mutluyum ya. Ben kurtulmak için gelmedim. Ben 15. tercihim falandı gerçi. <laughs>
Benim üçüncü tercihim.
Oha!
<laughs> Hayır, benim ilk tercihim tutmadı. Ben <laughs> birinci tercihim.
Birinci tercih. Benim ilk tercihim.
Benim şey ek tercihlerle geldim ben.
Aa doğru, sen ek tercihlerle geldin.
Evet.
Ben yok, benim 15. falandı galiba. Ben burayı yazdım bile bilmiyordum hatta. Çünkü benim dershane hocamla yapmıştık listeyi. O yazmıştı. Bir de dershane hocama dedim ki ben kazandım bakın falan filan dedim. Bana şey dedi. Aa işte Arda bak, ben olmasam açıkta kalıyordum falan <laughs> filan demişti.
Sağ ol ya.
Bana öyle demişti. Neyse ben öneri veriyordum en son. Yani arkadaş konuları, ders, arkadaşlar dersler çok önemli. Ders çalışın, durmadan ders çalışın, oyun oynamayın. <laughs> Sonra vizeler ve finaller götünüze giriyor. Vize birinci sınav, final son sınav. Her üniversitede değişiyor. Mesela bizim üniversitede finalden 56 alınca direkt kalıyorsun. Vizeden istersen 100 almış ol. Finalden 56 bir not aldığında direkt kalıyorsun. İkisinin ortalaması da 50'yi geçmesi lazım. Yani finalden 60 alıp vizeden 10 alırsan gene <laughs> kalıyorsun. Çünkü ikisinin ortalamasını alıyorlar. Ama bu üniversite üniversite değişiyor diye biliyorum ben. Çünkü benim arkadaşımın üniversitesi 40'tan hesaplıyormuş mesela. Bizimki 50'den hesaplıyor.
Çan sistemi falan da var ablamlarda. Çan sistemi var.
Ha aynen, çan sistemi falan da var. Çan sistemi ne diye sorarsanız ben de bilmiyorum.
Ben hemen söyleyeyim.
<laughs> Ha sınıfın ortalamasına göreydi değil mi?
Evet, mesela şimdi biz hepimiz mesela 100 ile 60 arası aldık ya, işte 80 gibi bir şey oluyor.
Evet ha tamam. Aha.
İşte eğer senin sınavın 70'se kalıyorsun. Çünkü ortalama 80.
Aa iyi ki bizde yok çan sistemi.
Ama mesela çok kötü bir ders ama senin notun çok iyi. Mesela herkes 30 falan almış.
Ha.
Sen 80 sen çok iyi geçiyorsun.
Tuhaf. Yani gereksiz. Onun dışında tabii ki de önemli konulardan biri devamsızlık konusu. Üniversitede devamsızlık yok diye bir şey yok. Yani ben her üniversitede var diye biliyorum.
Devam zorunlu olan dersler var, olmayan dersler var.
Devam zorunlu olan dersler var, olmayan dersler var. Ama benim şimdiye kadar devam zorunlu olmayan bir dersim olmadı.
Evet.
<laughs> Hepsi devam zorunluydu. Dersten kaldım, tamam mı? Hoca beni yanına çağırdı. Dedi ki sen bu dersten devamsızlığın geçmiş. 5 haftaydı bir de o <laughs> dersin devamsızlığı.
<laughs> 6, 7 yaptın hatta yani.
Ben 6 hafta gitmemişim o derse. 6 hafta derken şey anlamında hani 6 hafta boyunca değil. Bir gün bir hafta sayılıyor. Onu da söyleyeyim yani <laughs> o kadar değil. Ha, 6 hafta gitmemişim ve bizim sonraki gün film çekimi vardı. Hoca dedi ki hani seni bırakmayacağım, sevdiğim bir öğrencisin, iyi bir öğrencisin falan filan dedi. Ben işte ay çok teşekkür ederim hocam falan filan. Bu konuşmadan yarım saat sonra <laughs> hocayı çağırdım ve dedim ki hocam ben yarın da gelemeyeceğim, film çekimlerimiz varmış falan filan dedim. Ve hoca bana dedi ki işte dönem başı devamsızlık yaparsanız böyle girer <laughs> dedi bana sınıfın ortasında. <laughs> Sonra tabii ben sonraki gün gelmedim çünkü izin verdi. Biraz zor oldu ama izin verdi. Dedim ki devamsızlığa çok dikkat edin. Bence dönem başı devamsızlık yapmayın. Dönem sonuna doğru kimse gelmiyor çünkü siz de o zaman gelmezsiniz. Mesela vizelerden sonra işte bir hafta devamsızlık kullanıyor insanlar. En mantıklısı o. Benim devamsızlıklarım şimdi bitti zaten. Bir şey <laughs> kalmadı geriye. 3 hafta falan.
Okul başladı 2 hafta oldu.
Okul başladı 2 hafta oldu. Benim şimdiden devamsızlığım var yani. Ama ben hastaydım o yüzden. Çok şey biraz.
Yalan.
Şu saçım şu an çok sinir ediyor beni. Neyse. Onun dışında devamsızlığı da söylediğime göre üniversite sizin hayatınızı değiştirebilecek bir yer bence. Çok iyi bir yerde kazanırsanız sizin eviniz bile olabilir. Mesela ben şahsen Antalya'da falan kazanmış olsaydım yüksek ihtimal üniversiteden sonra orada çalışıp hayatımı orada devam ettirirdim. Ama şu an kazandığım yerde böyle bir amacım kesinlikle <laughs> yok ve olmayacak. Onun dışında söyleyebileceğim, dediğim gibi üniversite hayatınızın hem doruk noktası oluyor hem de şey oluyor yani kötü bir noktası da olabiliyor. Onu birazcık siz belirliyorsunuz. O size kalmış bir şey. O kadarını ben karışamam.
O tek kalmıyor aslında. O da arkadaş dediğin gibi bak o da arkadaşları ve hani sınıfı.
Ha aynen.
Mesela bizim sınıf yani ben radyo televizyonda okuyorum. Gerçekten bir sıcak bir temas içinde ama Arda'ların sınıfı buz.
Ha aynen onlar öyle. Bizim sınıf yok yani. Sınıfa bir giriyorum herkes böyle. Hani anlatabiliyor muyum?
Kimse kimseyle
Kimse kimseyle konuşmuyor. Kimse kimseyle muhatap olmuyor. Herkes birbirinden nefret ediyorlar. O kadar eminim ki kimsenin kimseyi çekemediğine. Çok tuhaf.
mesela Arda'ya soruyorum hani sınıftan birini soruyorum mesela o kim ben tanımıyorum falan diye.
Ha ben hala sınıftakilerin isimlerini bilmiyorum mesela.
E,
Üniversite güzel bir ortam. Bence herkesin deneyimlemesi gerek ve üniversite okuyan herkes işsiz kalıyor mu? Onu da belki ileride bir videosunu çekerim. Bakın işsizim falan <laughs> diye. Yani ona bir şey ama ben aşçılık okuyorum. Ben her türlü bir iş bulurum. En kötü bir lokantaya girer çalışırım yani. Ama o da arkadaşım radyo televizyon okuyor yani.
Biz radyo bulacağız.
Siz her türlü işsizsiniz. <laughs> Ben en kötü dediğim gibi bir lokantaya girerim.
Her gün çorba yaparım. Yemek yapar geçerim.
10 bin lira.
10 bin lira. <laughs> Aylık 10 bin lira. <laughs> Açlıktan ağzım falan kokar yani. Neyse diyeceğim öyle. Üniversite güzel bence, herkes deneyimlemeli. En azından 2 yılda olsa bence deneyimlemeli ya. Ama yani ülkeyi ikiye bölün ve ona göre tercih yapın. <laughs> Yani ülkeyi ortadan ikiye bölün ve şu tarafı daha çok sağ tarafı seçin.
Toparlayacak olursak.
Solu değil.
Toparlayacak olursak neler önemli?
Suriye'ye karşı. Neler önemli?
<laughs> Her şey unuttum.
<laughs> Her şey o kadar çok şey konuştuk ki. Neler önemli? Arkadaşlarınız çok önemli. Kalacağınız, gittiğiniz il çok önemli. Onun dışında
Bu arada gittiği il şöyle önemli. Ya onu nasıl kullandığıyla da önemli. Mesela biz gerçekten burada hiçbir şey yok sosyal olarak baktığın zaman. Ama hani arkadaş olarak biz çok şanslıydık ki burayı yaşanabilir kıldık.
evet ve biz şey yaptık hani birazcık herkes kendi konumunda da. Mesela ben YouTube'a başladım. Üniversitede başladım. İşte Haşim şey yapıyor, çizim yapıyor. Çünkü yapacak başka aktivite yok. <laughs> Ahlas oyun oynuyor bütün gün. <laughs> Çünkü başka yapacak aktivite yok.
Editörlük falan yapıyor abla. Bir de Photoshop'tan bayağı şey öğrendi.
Ahlas zaten edit yapıyor. Mesela benim son videomu Ahlas editledi yani. Onun dışında ha Photoshop falan yapıyor.
Photoshop yapıyor.
Mesela bunu da o editleyecek. <laughs> Neyse diyeceğim öyle. Yani üniversiteye gidin, deneyimleyin. İyi arkadaşlıklar edinin. Belki aileniz olur ileride. <laughs> Evlenirsiniz falan. <laughs>
Allah sana
Bu ne olacak biliyor musunuz? <laughs> Öyle. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Önceki videonun izlenmeleri de benim çok hoşuma gitti açıkçası. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Abone olun ve lütfen yorum yapın ve üniversite hakkında fikirlerinizi yazabilirsiniz. Anılarınızı yazabilirsiniz. Okurum. Kesinlikle okurum ve cevap veririm. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bitches.
Sen eşcinselsin.